Okul nasıl gidiyor çocuklar?
İyi gidiyor teyzeciğim, sağ olun.
Aferin, aferin. Çalışın çocuklar.
Çalışıyoruz işte.
İyi kanka. Senin bu oğlunu da bir kısmet bakayım ben. Onun bayağı yaşı gelmiş artık baksana.
Fatmacığım o daha okuyor.
Okusun canım, okumasın mı dedim ben. O okul bitirene kadar 3,5 sene geçer. O zamana kadar ancak kız beğeniriz biz ona.
Tamam tamam. Zamanı gelince konuşuruz.
Siz onu bunu bırakın da böyle üç tane zıpkın gibi genç günün bu saatinde bizim gibi moruklarla oturuyorsa bunun altında bir bit yeniği vardır. Söyle bakalım derdin ne?
Aşk olsun baba ya. Biz seni karpuz sektöründe zirveye taşımaya, vizyon sahibi yapmaya gelelim. Senin şu söylediğine bak.
Hadi ya.
Baba, sana bir reklam filmi çekelim diyoruz.
Ne?
Aa, karpuzcu adamın reklam filmi olur mu? <laughs>
Aa, olur tabii. Tabii olur. Bizim amacımız farkındalık yaratmak.
Buyur.
Farkındalık.
Hangi kanalda yayınlayacaksınız siz bu reklam filmini?
Biz bunu internette yayınlayacağız.
Hadi canım hadi. Benim öyle internette işim olmaz.
Ya baba bir saniye, bir dur dinle ya. Bir tane adam organik ürünlerini internetten pazarladı, trilyonluk ciro yaptı.
Trilyon.
Tabii internetin gücü inanılmaz boyutlarda.
Şimdi siz interneti koyunca Mahmut Bey karpuz satışlarından trilyon mu kazanacak?
Yani hani kazancın artacağını düşünüyoruz tabii.
Ama prestij kazanacağın kesin.
Yani kazanç artmasa da prestij artıyor.
Ya ne demek bilmiyorum Şükrü ya. Gözünün önünden arabayı çalaylar, benim haberim yok değilsin ya. Sen nasıl kahyasın?
Bunun hesabını vereceksin Şükrü. O araba ne kadar değerli biliyor musun sen be?
Özür dilerim Sarp'cığım. Çok özür dilerim Kemal Bey. Ama nasıl oldu gerçekten anlayamadım efendim.
Ya yıkıl gözümün önünden hadi.
Efendim 2 günlük tatilim yandı mı şimdi benim?
La sen yandın sen. Hala tatil değilsin ya.
Babacığım. Şimdi polisi arıyorum. Hiç merak etmeyin, bulurlar o arabayı. Gitti kızım, gitti. Zaten kaç tane vardır ki o arabadan babacığım? Alo. Efendim bir hırsızlık durumu var da ihbarda bulunmak istiyorum.
Burhan, nasıl bir reklam filmi bu ha? Böyle manken kızlar ellerinde karpuzlar babanın etrafına fır mı dönecekler?
Yok anneciğim, olur mu öyle şey? Biz daha gerçekçi olsun diye gerçek müşteri kullanmayı düşünüyoruz.
Evet, şimdi bak ben buradan bakıyorum. Annenle Fatma teyze muhteşem resim veriyorlar abi.
Hem bana kalırsa kamera onları sevecek gibi de duruyor.
Kanka ne diyor bunlar? Kim sevecekmiş bizi?
Yok Fatma teyze öyle değil. Yani kamera sizi sevecek. Yani fotojenik görünüyorsunuz. Reklamda da ikiniz oynarsınız diyor.
Ya bırakın böyle film cihazı konuşmayı ya. Ben reklam reklam istemem.
Ya baba marka yapacağız diyoruz ya. Satışlar patlayacak.
Mahmut Bey ne olursun. Hem bak bizi de oynatacaklarmış.
Kanka biz şöhret mi olacağız kız şimdi artık?
Ya baba bütün bunlar 3 kuruşa hallolacak lütfen ya.
Hadi ya. 3 kuruş. Sen şu 3 kuruşun dilimize tercümesini bir söylesene, kaç para?
500. Ya baba bu devirde fotoğraf bile çektiremezsin 500'e lütfen ya.
Evet, şimdi biz filmci olduğumuz için maliyetleri böyle minimumda tutuyoruz.
Tamam Mahmut, ne olur kabul et. Hem çocukların dersleri de faydalı olur.
Hadi bakalım.
Uf, aslansın baba, aslan aslan.
Ne zaman çekiyorsunuz?
Şimdi baba biz bir ilk önce yaratım sürecine gireceğiz.
Evet, şimdi biz ilk önce reklam için güzel bir fikir bulacağız.
Tabii sonra senaryosunu yazacağız.
Sonra da çekeceğiz. Çekeceğiz.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Hadi şöhret olduk kardeş, şöhret.
Tamamdır, çok güzel bir makine.
Teşekkür ederim Rasim abi de benim değil, müstakbel kayınpederimin.
Çok kıymetli, dikkat et.
Abicim bilmez miyim ya? Gözüm gibi bakıyorum vallahi.
Bu makinenin bir hatası var, çok yakıyor.
Sorma, Kemal Bey de o konuda çok şikayetçi. Ha, Rasim abi LPG'de takıyormuşsunuz.
Evet.
Peki çok mu yakıyor?
Epey yakar. 12 silindir var bunda.
Ne diyorsunuz ya? Oo, çok yakıyormuş.
Sana şöyle anlatayım. Buradan Bodrum'a gidip gelsen bir aylık maaşını bırakırsın.
Ya ben de her zaman değil tabii. Böyle arada sırada geziyorum tabii.
Ya bir şey soracağım abicim. Bu araca da LPG takabiliyor muyuz?
Takarız takmasına da sonra kayınpederin bir şey söylemesin.
Yok canım. Ya o da çok yakıyor diye şikayet ediyordu zaten ya. Arabasına LPG taktırdığımı duyunca gözünde öyle bir yükseleceğim ki tabiri caizse Nasuh Mahruki bile o zirveye ulaşamaz. Rasim abi ne kadara LPG takıyorsunuz?
2000 liraya hallederiz.
Çokmuş be abi.
Elimde bir tane çıkma var 1000 liraya. İstersen onu takayım.
Bak o olur. Hemen takalım. Ya süper, şahane olacak ya. Kemal Bey bayılacak bu işe.
La gözümüzün önünden arabayı çalaylar, hiçbirimizin ruhu duymay ya.
Ya babacığım adamlar 5 saniyede bir arabayı çalıyor. Tak tak bitti.
Ay sakin ol Kemal'im. Yani tansiyonun yükselecek yine.
Sakin olamam. Ben o arabaya gözüm gibi baktım ya. Orijinalliği bozulmasın diye tek bir parçasına dokunmadım ya.
Nasıl çaldılar ya?
Birkaç parçasını sökmem gerekiyordu. Onu da hallettim.
Ay ellerin dert görmesin Rasim abi. Şimdi eskisine nazaran daha az yakacak değil mi?
<laughs> Dalga mı geçiyorsun ya? En az %60, %70 az yakacak.
Ay abim benim ya, güzel abim benim. Çok sağ ol ya.
Son ayarlarını yapıyorum. Ondan sonra tamam.
Yaşa be abim be. Gerçi arabanın motorunda da hiçbir şey kalmadı ama olsun, en azından araba hafifledi.
Nasıl oldu olay?
Ha burada duruyordu araba. Sonra bu kaya geldi dedi ki araba çalındı.
Evet memur bey. Kesinlikle profesyonel araba hırsızlarıyla karşı karşıyayız efendim.
Memur bey, bulmanız zor olmayacaktır. Zaten o arabadan İstanbul'da bir tane daha yoktur.
Bütün ekiplere bildirildi. Hiç endişeniz olmasın. En kısa sürede bulunacaktır Kemal Bey.
Yalnız sizden bir ricam olacak. Eğer arabayı bulursanız hırsızla çatışmaya girmeyin. Çünkü o arabaya zarar gelmesindense hırsız da kalsın daha iyi.
Anlaşıldı.
Bittim ben Meryem, bittim. Yarına kadar o araba bulunmazsa yarından tezi yok. Kemal Bey beni buradan kovar vallahi. En iyisi sen eşyaları toplamaya başla istersen.
Ya aferin sana Şükrü ya. Ya koskoca arabayı nasıl çaldırdın, helal olsun sana yani.
Ne bileyim Meryem, arabanın çalınacağını bilsem Alman kurdu gibi arabanın yanından ayrılır mıydım hiç ya?
Ya senin yüzünden huzurumuz kalmadı Şükrü ya. Hani bak ben her neyse, yani ben her yerde iş bulurum. Çalışkan bir insanım. Ama sen gibi büyük baş bir kahyayı kim nasıl işe alır onu bilemem vallahi. Ben sana dedim çünkü arabaya dikkat et dedim.
Of.
İyi misin Kemal'im?
Değilim Serpil, değilim. O araba bulunmadan da iyi olamam.
Nasılsa bulacaklar canım. Bütün İstanbul Emniyetini ayağa kaldırdın zaten.
İnşallah Serpil, inşallah.
Görüyor musun? Başına gelen aksiliklerin Nurhancığımla hiç alakası yokmuş. O olmadan da oluyor.
Doğru söylüyorsun Serpil. Uşak da parçayı bulmak için o kadar uğraştı. Şimdi o da üzülecek.
Ya, ya.
Buyurun memur bey.
Araçtan iner misin?
Neden?
Lütfen araçtan iner misiniz?
Hayır, hız sınırını falan mı aştım?
Yaslan arabaya. Yaslan arabaya. Aç bacaklarını.
Bir dakika memur bey, ben bir şey yapmadım. Ne oluyor?
Uzat ellerini. Merkeze araba hırsızının yakalandığını haber verin. Merkez, aranan araç yakalandı.
Yok artık, ne hırsızı ne arabası. Memur beyler bakın, bu araba benim kayınpederimin.
Karakolda anlatırsın.
Bir dakika Abicim bir yanlış anlaşılma var galiba ya.
Gel, gel. Yok anlaşılma.
Hayır, araba benim kayınpederimin. Müstakbel kayınpederimin araba ama.
Ne diyorsunuz komiserim? Öyle mi? Tamam, hemen geliriz. Hemen geliriz. Arabayı bulmuşlar. Oh. Üzerinde de tek çizik yokmuş.
Babacığım ama ben söylemiştim ya. Olur böyle vakalar. Türk polisi yakalar.
Hadi Sarp, gidip arabayı alalım.
Baba, o hırsızı bana bırak. Onun yüzüne ben tüküreceğim.
Tamam, tamam hallederiz.
Ben de geliyorum hayatım. Orada heyecanlanırsın, tansiyonun falan yükselir, bırakmam seni.
Ya hiç gerek yoktu ya.
Biz de gelelim o zaman. Tabii baba, biz de gelelim.
Yok, siz burada kalın. Hadi gidelim o zaman, hadi.
Hadi.
Tamam. Anladım komiserim, tamam.
Ne olmuş Mahmut?
Nurhan'ı tutuklamışlar.
Aa! Olmaz öyle şey. Niye tutuklamışlar?
Araba hırsızlığı.
Yok canım, benim oğlum kimsenin çöpüne tenezzül etmez. Araba hırsızı benim oğlum rehin almıştır.
Ya sen ne söylüyorsun Allah aşkına ya? Ben komiserin söylediğini söylüyorum. Hadi yürü, karakola gidiyoruz.
Tamam, bağırma öyle.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.